Ya bu kadarına gerçekten inanmıyordum.
Çok iyi. Evet,
Allah bin kere razı olsun hocam. Evet.
Duyuyorsun.
Duyuyorum.
Çok iyi.
Ya bu kadarına gerçekten inanmıyordum. Ya gerçekten kusura bakmayın hani ilk başta şey yaptım ama ya.
Allah razı olsun. Yani kaç yıldır ben duymuyorum ama Allah sizden razı olsun.
Bu kadar düşünmüyordum ya.
Gerçekten gelen sesi inkar etmemek lazım. Duyuyorum ben.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Kurban olurum sana. Çok çektin ama çok çektin, çok çektin. Daha bu ilk seansı.
Evet.
Daha bu da bu ilk seansı.
Evet ya. Yani.